Hello. Bugün sizler birlikte PKXD oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu benim karakterim Paten böyle. Böyle geziyoruz falan. Bakın şimdi diyeceksiniz bunlar ne? Bakın Fiona. Ben hiç sevmediğim için atlıyorum falan. Wow! Uçuyoruz. Çok eğlenceli değil mi? Neyse. Burada gidiyoruz. Bastım yanlışlıkla. Böyle. Arkadaşlar, sizlerle birlikte bir oyuna girelim mi? Girelim hadi. Size 2 saniye bekletmek zorundayım. Geldim arkadaşlar. Bekleteceğim maalesef. Evet, geldim. Arabayı seçtim bu arada. Öndeyim. En son arkadaydım ben arkadaşlar. Şimdi öne geçtim. Böyle diğer oyuncuları falan bekleyeceğim. Lütfen bana abone olun. Lütfen arkadaşlar, ben sizi hepinizi öyle bir seviyorum ki. Tatlısınız hepiniz. Başlıyorum. Ana. İlk girişim böyle falan oldu. Bunları seçtiğimizde arkadaşlar böyle bir şeyler falan. Ya yine mi bomba ya?
Oh my god. Güzeldi. Ben alalım ödülümüzü. 500. İşte böyle. Ben üçüncüyüm arkadaşlar. Göstereyim hemen. Şurası benim. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm ben. Okey. Neyse hadi evimize dönelim artık. Böyle oluyor işte. Böyle geldi duruyor. 2 saniye bekleteceğim. Evet, geldik arkadaşlar. Ben böyle sürüyorum. Çok seviyorum, çok eğlenceli. Yine bekleteceğim maalesef. Ama hemen çıktık arkadaşlar. Ben buradan atlamayı çok severim. Wow! Arkadaşlar, sizler birlikte balık tutalım mı? Ben balık tutacağım. Bakın burada admin. Hemen alalım. Maalesef. Ben şöyle yapalım. Wow! Evet. 3, 2, 1, başla. Arkadaşlar, bu çok basit. Şuraya basıyorum. Yakalamak da çok, çok zor arkadaşlar. Biraz zor diyelim. Böyle yeşil çıktığında alıyorsunuz. Bakın yeşillik falan. Ama kaçtığında hemen kırmızıya düşüyor. Yakalamak çok zor arkadaşlar. Ama sizinle birlikte yakalayacağım. Ben bunu yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar, maalesef balık kaçtı. Hemen yok edelim. Gidiyoruz. Oh yeah. <laughs> Araba yarışı da çok eğlenceliydi arkadaşlar. Şöyle atlıyorum. Wow! Şimdi sizlerle birlikte ev turu yapacağız. Hemen gidelim. Maalesef yine bekleteceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi burası salon. Hemen şuradaki şeyi çalıştıralım. Bakın böyle. Böyle, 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 böyle. Burası da benim yatak odam. Çok fazla şey yok arkadaşlar. Şu koltuk yeni geldi. Çok güzel. Burası mutfak. Bu kedi dolabına ben bayıldım. Çünkü içecek var. Böyle içiyorsunuz. Burası da banyo. Banyoda özellikle banyoda hiçbir şey yok. Ve çıkalım da. Canı çekenler için çok özür dilerim. Evet, şimdi dışarıya çıkıp da salıncağımıza sallanalım. Geldim. Sallanalım. Uy. Uy. Sıkıldım şimdi. <laughs> Arkadaşlar ben başkalarının evine puan veriyorum. Mesela böyle bakın. Uy, çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldi. Yeni videoda görüşürüz. Bye bye.